Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi biz bir gökdelen yapıyoruz ama gökdelen nedense yıkıldı.
Evet.
Yıkılması da bu, bu vazonun devrilmesine neden oldu. Şimdi videomuza geçebiliriz. Tamamdır, bitti.
Ben dengede tutayım.
Tamam, siz tutun.
Aa, şu, şu, şu çabuk, çabuk, çabuk şey olmuş. Gitmiş.
Ya tamam, ver, bırak beni.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi
İyi sıkıntılar yaşayabilirsiniz gökdelen yaparken.
Hı hı.
Ama gökdelen yapmayı çok eğlenceli ve büyütmesi.
Ay.
Yıkılacak, tutun.
Hayır.
Yıkılacak. Gökdelenimiz yıkıldı.
Bence, bence annemizi çağıralım. Bunu görsünler mi?
Hayır. Ee, arkadaşlar kanalımıza burada iki dakika son veriyoruz. Sonra geçeceğiz. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Evet. Evet.
Kanal, kanala abone olmayı unutmayın.